Özgürlük nedir? Gerçekten gerekli midir? Özgürlük galiba bana en çok sorulan ilk beşe girebilecek konulardan bir tanesi. Tabii daha ziyade özgür irade bağlamında soruluyor ama onu bence başka bir SoruYorum bölümünde özel olarak ele almak daha iyi olacak gibi geliyor. Bugün biraz özgürlüğe odaklanalım. Biliyorsunuz ben her kelimenin anlamına başlamadan önce bir etimolojisine bakmayı severim. Ama özgür sözcüğünün Türkçedeki etimolojik kökenine dair bir fikir birliği olduğuna henüz rastlayamadım. Çünkü öz dediğimiz, yani benlik, ben falan anlamına gelen kelimeye gür diye bir ek eklemişsiniz ama gürün ne olduğu biraz meçhul. Yani kuralsal olarak çok bir şey çağrıştırmıyor. Bir rivayete göre Arapça hur kelimesini biraz Türkçe'ye uyarlayarak türetilmiş bir yapay eke benziyor. Yani hur da biliyorsunuz hürriyette kullandığımız yine özgürlük anlamına gelen bir terim. Arapçada da hür, bağlardan azade, herhangi bir şekilde kısıtlanmaya uğramayan birey için kullanılan bir niteleme aslında. Peki aslında soru şu, biz özgür müyüz? Tabii öncelikle özgürlük nedir, nasıl bir şeydir? Biraz bunu tahayyül etmeye çalışalım. Biz normalde bir insana özgür müsün diye sorduğumuzda aslında ne kastederiz? Seni tutan, bağlayan bir şey var mı? Eğer hani bizi böyle kısıtlayan, tutan bir şey yoksa kendimizi özgür olarak niteleyebiliriz. Ve genellikle özgürlük var mı sorusu hemen arkasından mesela özgür olsan ne yapardın ya da özgürlüğün sınırı nedir sorusunu getiriyor. Yani insan nasıl, ne yapınca özgür oluyor? Ha, bunun ilk cevabı çok basit. Canının istediğini yapınca özgür olursun. Canının istediği herhangi bir şey yapamadığında ise özgürlüğün kısıtlanmış olur. İlk bakışta makul gibi gözüküyor. Ama mesela benim şu anda canım kameranın önünde çırılçıplak soyunmak istese ya da gidip yan komşunun beyin zarına bir çubuk sokmak istesem. Burada bir sorun var. Tabii ki bu kadar basit bir düşünce zinciriyle hemen şuna varabiliyorsunuz. Ha, o zaman özgürlük başkasının sınırlarını delmeden, onların hayatlarını zorlaştırmadan ya da onların özgürlüklerini kısıtlamadan istediğini yapabilmek. Harika. Gayet insani bir tanım bulduk gibi gözüküyor ama pek öyle değil. Eğer hayvanlar alemine, hayvan davranışlarına, hatta bütün canlıların, bitkilerin falan davranışlarına bakacak olursanız aynı prensibin bil hakkın orada geçerli olduğunu görürsünüz. Bu arada bil hakkın kelimesi tam anlamıyla e, diye pek kullanmadığımız bir eski tabir. Nasıl geçerli efendim? Mesela bize en yakın gözüken maymunlara bakalım. Sonuçta maymunların en zekisi bizim en düşük zeka düzeyine sahip insandan bile kat kat aşağı bir zihinsel forma sahip. Yani bizden bayağı entelektüel olarak düşük canlılar gibi gözüküyorlar. Fakat mesela bir maymun kolonisinde Herhangi bir maymunun hakkını gasp etmeye kalkan, hatta bunu aklından geçirdiğine dair ufak emareler gösteren bireyler en ağır şekilde kabilenin tamamı tarafından genellikle cezalandırılıyorlar. Zira eğer böyle bir mekanizma evrimleşmemiş olsa her canlı biliyorsunuz karını maksimize etmeye çalışır. Aynı bizim yaptığımız gibi ve etrafındaki kaynakları olabildiğince sömürmek üzere diğerlerinin canı malı pahasına kendi yaşamını daha iyi sürdürmeye çalışır. Bu doğal olarak canlıların aslında dürtülerinde olan bir şey. Peki onları sınırlayan şey ne? Diğerlerinin aynı şekilde hissettiği var olma hakkı. Farklı farklı bireylerin bir arada olduğu sosyal canlılarda, ki bugün bildiğimiz kadarıyla aslında bitkilerin dahi birçoğu sosyal grup özelliği gösteriyorlar. Bu tip canlılarda bireylerin diğer bireyler tarafından sınırlandırılması kaçınılmaz bir gerekliliktir. Yani başkasının özgürlüğüne halel getirmeden istediğini yapabilme, üzgünüm ama hayvanlara da ait bir özgürlük tanımıdır. Peki özgürlüğün insana ait olanı var mı? İlk tanıma geri dönelim. Canımızın istediğini yapabilmek. Şimdi hayvanlar canının istediğini yapamıyorlar. Niye? Etraftan sınırlandırılıyorlar. Biz de hakeza kanun var, polis var, işte ayıp var, günah var falan filan. Bizi birileri sınırlandırıyor. Peki şöyle bir durum düşünün. Aklınıza bir şey geldi ve bu kötü bir şey ve sizi yakalayacak hiç kimse yok. Yani hiçbir şekilde aslında sınırlı değilsiniz. Onu yapabilirsiniz. Ama sadece insan ve sadece insan bazen, her zaman değil, böyle durumlarda yapmamayı tercih edebiliyor. Çeşitli nedenlerle yapabileceği bir hareketi yapmama tercihinde bulunabiliyor ve kendisini ondan geri tutabiliyor. Başka bir ifadeyle söylersek, dürtülerine, arzularına, itkilerine rağmen farklı davranış gösterebiliyor. Dolayısıyla ilk durumda canının istediğini yapmak dediğimiz bir konunun peşinden giden bir insan ya da bir canlı aslında tam olarak nasıl işlediğini hala anlayamadığımız dürtüler dediğimiz o yaşamsal güdülerin hakimiyeti altında yaşar. Yani onların tutsağı haline gelir. Her acıktığınızda bulabildiğiniz her yiyeceği milletin önünden alıp yediğinizi düşünün. Ne kadar ayıp değil mi? Ama biyolojik olarak bakarsanız gayet güzel kendinizi besliyorsunuz. Faydalı bir davranış. Bunu yapan birisine ne diyoruz? Ay ne kadar dürtüsel, ne kadar işte garip, deli gibi davranıyor falan filan diye. Çünkü dürtülerinden gelen emirlere dizgin vurma yeteneğini sergileyememekte ya da bu yeteneği kaybetmiş. Dolayısıyla eğer sadece insan bunu yapabiliyorsa, yani dışsal faktörlerin yokluğunda kendi dürtülerinden kurtulabilmeyi geçici de olsa başarabiliyorsa, galiba insanın özgürlüğü dürtülerine rağmen başka bir şey yapabilmeyi tercih edebilmesi demek. Bir örnek vereyim. Bu yanlış tanımlamalar ve yanlış özgürlük algıları bizi nasıl kandırıyor?
Mesela aranızda sigara tiryakisi varsa ya da etrafınızda tanıdığınız sigara tiryakileri varsa sigara bırakmaya çok çabalamış olabilirler. Ve çoğu zaman sigara gibi basit alışkanlıkları bırakmak oldukça zordur. Çünkü hani bizi hakikaten tutsak eden bir alışkanlıktır bu tip alışkanlıklar. Aslına bakarsanız içmeyen biri için çok basit. Ya söndür, tamam bir daha içmiyorum de bitti gitti, kurtul şundan. Ve gerçekten de bu motivasyonla birçok insan son sigarasını içip söndürüyor ve diyor ki ben bir daha sigara içmeyeceğim. Fakat sonra ne oluyor biliyor musunuz? Eşle, dostla, arkadaşla bir yerde otururken sohbet, muhabbet, çaylar, kahveler, birileri sigara yakıyor. Arkadaşımız aslında henüz yeni sigarayı bırakmış birisi olarak öbürlerinin tutsaklığına bakıp motivasyonunu çok daha fazla arttırabilecekken içinde bir yer, dürtüsel bir yer ona diyor ki herkes canının istediği anda çıkarttığı ve özgürce sigaralarını yaktı. Sen burada içemiyorsun. Tutsaksın, farkında mısın? İçinizde böyle negatif propaganda yapan bir arkadaş sürekli işlevine devam ettikçe bir gün, iki gün, üç gün, maksimum beş gün sonra ya bir tane de ben içeyim ne olacak zaten beş gün bıraktım veriyorsunuz ve beyindeki o bağımlılık devreleri hemen sanki siz o alışkanlığı hiç bırakmamışçasına kontrolü tekrar ele alabiliyor. Bu kandırmaca özgürlüğün canımızın istediğini yapmak olduğunu zannettiğimiz zaman bizim üzerimizde çok daha hızlı işliyor. Halbuki eğer biraz ne diyelim ona, hani şimdi okullarda var ya değerler eğitimi falan filan diye bir şey. Gerçekten işe yarar bir şekilde verilebilse, mesela bize küçük yaşımızda özgürlüğü anlatırken ya da daha önemlisi deneyimletirken yapmaktan ziyade, yani bir şey yapmaktan ziyade yapmamanın özgürlükle daha ilişkili olduğu anlatılabilirse ve gösterilebilirse, en önemlisi karşımızdaki rol modeller böyle davranabilse, bizler de belki bizi hani böyle sürekli boyunduruğu altına almaya çalışan dürtüsel isteklerimize çok daha iyi hakim olabilir. Onlardan gönül rahatlığıyla özgürleşebilirdik. Dolayısıyla demek ki neymiş? Özgürlük aslında böyle yapasınız gelen bir şeyi yapmayabilmekmiş. Bunun dilde karşılıkları var. Bizim dilimizde özellikle bazı karşılıkları var. Mesela çok kullandığımız irade diye bir sözcük var. Bir de artık gittikçe daha az kullandığımız ihtiyar diye bir sözcük var. Biz ihtiyarı yaşlı falan diye anlıyoruz. O yüzden sürekli böyle köylerde ihtiyar heyeti deyince böyle aksakallı dedelerin toplandığı konseyler hatırlanabiliyor. Halbuki ihtiyar yapabilme gücü demek. Yapabilmeyi tercih etme gücü demek. İrade ise yapmamayı seçebilmek anlamına geliyor. Dolayısıyla insanda özgürlük olabilmesi için gelişkin bir irade olması gerekiyor. İradenin olmadığı yerde özgürlükten bahsedebilmemiz mümkün değil. Hemen aklınıza geldi biliyorum. Niye? Çünkü Açık Beyin takipçisiniz. E hocam özgür irade var mı? Özgür irade bir başka soru yorumun konusu olarak üzerinde detaylıca konuşacağımız bir konu ama şimdilik bana güvenin.
Ee, üzerimizde sorumluluk hissettirecek kadar irade yükü altındayız. Yani irade bilimsel olarak var yok ayrı bir konu, onu konuşuruz. Ama eğer bir kötülüğü yapıp yapmayı tercih edebileceğinizi hissediyorsanız sorumlusunuz, sorumluyuz ve irade ve ihtiyar arasında bir karar vermemiz lazım. İşte o zaman özgürlüğün tadını doya doya hep beraber barış ve huzur içerisinde çıkarabiliriz.